H D P ve Saadet Partisi üyeleri ulaşıma yapılan zamma tepki göstererek zammın geri çekilmesini talep etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayı birinci Birleşim Meclis Toplantısı Başkan Vekili Serdar Şeyhanlıoğlu Başkanlığında ilçe belediye başkanları ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
Meclisini açıyorum şu an. Sözlü önerge vermek isteyen arkadaşımız varsa Fırat Bey, buyurun.
E,
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından önergelerin okunmasıyla oluşan gündem maddelerine geçildi.
mümkün olan şartlarda e, zamların geri alınmasına dair e, sözlü önergemizi e, veriyoruz.
Ulaşım zammı ile ilgili e, iki tane
Önergelerin okunduğu sırada söz alan H D P Meclis Üyesi Sıtkı Dursun ve Saadet Partisi Meclis Üyesi Fırat Sultan, ulaşıma yapılan zama tepki göstererek zammın geri çekilmesini talep etti.
belediye otobüs işletmesindeki otobüslerin yenilenmesi, e, bakım parça maliyetlerinin ne kadar arttığı, hepsini göz önünde bulundurduğumuzda e, evet zamı savunmak durumunda kalıyoruz belki ama bu zaruri bir zam. Bu bir kar amacı güden bir zam değil. Büyükşehir Belediye'miz e, Belsanaş'ı e, kompanse etmeye devam etmekte. E, zararına çalışmakta bu kurum.
on dokuz Temmuz'la on bir Ağustos arasında iki zam yapılıyor. Yani tam bir ay olmadan yirmi iki gün içerisinde yapılan zam ise yüzde yüz. Eskiden öğrenci fiyatı üç liradayken beş nokta elli, elli, elli T L, tam bilet beş liradayken on T L oldu. Ö-, öğrenci abonman ise yüz beş liradan iki yüz yirmi T L oldu. Ayrıyeten, e, yani öğretmenler için de beş lirayken, e, şey oldu, e, o da dokuz T L oldu. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanı bu karar nerede çıkıyor? O K O M E'de. O K O M E Uzlaşım Kurulu tarafından, e, karara bağlanıyor. Bu O K O M E'nin, e, başkanı kim?